Hazırsanız başlayalım. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni taşındığım malikanemi göstereceğim. Kamerayı çevirdiğimde muhtemelen göreceksiniz ama küçük detaylar var. Onları göstereceğim şimdi size. Böyle hazırsanız döndürüyorum kamerayı. 3, 2, 1. Kankacığım, kanalı büyütmeye çalışıyorum. Bir beğeni versene zahmet. Darararam. Şöyle bir mutfağım var. Hızlıca tanıtayım. Şurada bir buzdolabım var. Üstünde buzluğum var. Her zaman gibi beni motive edecek resimleri yapıştırdım. Akşam suşimiz var. 2 kilo tavuk. Yoğurt, moğurt, klasik. Şöyle şurada iki kişilik rahatça oturup kahvaltı, akşam yemeği yapılası bir masamız var. Yukarıda sporcu ürünlerimiz. Her yerde raflar var. Burada da keyif yapılabilir, karşılıklı oturulabilir. Genelde şu sandalyeyi şöyle şuraya çekiyorum. Laptopumu da şurada açıyorum. Orada çalışıyorum. Şöyle burada ıvır zıvırlar, yulaftır, ceviz meviz. Burada benim malzemeler, yemek malzemeleri, tencereler. Burada güzel bir aynam var. Kıyafetlerimiz. Buraya gelip akşamları bayılıyorum. Yatıyorum burada. Şöyle şapkaları şöyle astım. Bu pencereler hepsi açık zaten. Güzel doğanın içindeyim. Şöyle kapanıyor. Orası da öyle kapanıyor. Her yer kapanıyor. Burada çiçeğimiz var, kitabımız var gece yatmadan önce. Kafa patlatıyoruz bunu da biraz yapamadık. Doğu kardeşimiz olsa 5 dakikada yapardı muhtemelen. Burada her yerde böyle dolaplarımız var. Bu trailer avcı trailerıymış. Ondan dolayı tüfekleri buraya koyarlarmış. Ben çantalarımı koydum. Ya her yerde açılıyor yani. Bunların altı depo olarak yatağın altında kocaman bir depo var. O şekilde. Burada bir de tuvalet var. Tuvaleti ama kullanmıyorum. Depo gibi yaptım tuvaleti. Şu şekilde. O burada da 20 litrelik su depom var. Bunu aldım astım oraya. Oradan su bitince oraya taşıyorum suyu falan. Bu hayat stili tam bana uydu. Tam bana cuk diye oturdu. Çok mutluyum. Her şey yolunda. Bir de şuradan şöyle göstereyim. Bir de dışarı çıkayım. Şöyle açılıyor kapısı.
Vancouver bayağı yağmurlu olduğu için 2 günde bir, 3 günde bir yağmur yağacak. Önümüzdeki ay başlayacak yağmurlar. Ondan dolayı üstünü örttüm. Böyle kuytu bir yere çektim trailer'ı. Bayağı uğraştık. Şöyle çalmasınlar diye topuzun takıldığı yere kilit taktık. Şurası çok işlek, yani çok işlek bir yer değil ama bir nevi de işlek sayılabilir. Şurada 10 dakika yürüme mesafesinde bir metro var. 10 dakika yürüme mesafesinde ikinci metro var orada. Her bir dakika ileride bankalar başlıyor. Şöyle doğanın içinde. Ya aslında şurayı yapmıştım ben. Trailer'ı almadan önce buraya geldim ben. Buraya koyacağımı planlamıştım zaten. Ben buraya koyarım diye düşünmüştüm. Burayı geldim, biraz ağaçları budadım, yer açtım falan. Şuraya sokarım diye düşündüm. Ama yer biraz dar olduğu için araba dönmedi. Yani buradan geldi, şuradan getirdik arabayla. Buraya getirdik. Buradan da geri geri buraya kadar getirdik. Burada ama bu araba geri gelince arabanın arka tarafı trailer'a çarpıyordu. Ondan manevra yapamadık yer dar olduğu için. Bu şekilde şöyle bir de inşaat tabelası astım. Koydum buraya.